Abi ben dükkanın içindeydim. İki kişi beni oyaladılar. Geri kalanları da motosiklet, motosiklete, sebepli motosiklete yağları atıp dışarıdan kaçtılar. Ondan sonra içeride olan müşteriler çıktı gitti.
E, ne kadar zararınız var?
yüz altmış yüz yetmiş. Bu konu hakkında ben polislerin gerçekten bu olayla ilgilenmediğini, hırsızlıkla ilgilenmediğini, yani yazık, biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Bizim mallarımız gidiyor ve polisler bunlarla ilgilenmiyor. Ben polislere haber verdim. Polisler olay yerine ben dükkan kapattıktan sonra ya gelmişler ya gelmemişler. Benim haberim yok.
Yani emniyete gitmediniz.
Yok, emniyete gitmedim. yüz elli beşi aradım. İki saat aradan geçmesine rağmen polisler yoktu.
Hı.